Muhasebe derslerinde konumuz açılış kaydı. Açılış kaydı arkadaşlar, yevmiye defterine birinci madde olarak dönem başında birinci yevmiye maddesi olarak kaydedilen kayıttır. İlk açılan işletmeler açılış bilançosunu düzenlerler. Bu açılış bilançosundaki sermayesini hesaplarlar. Açılış envanterlerini bulurlar. Buradaki hesapları belirlerler ve açılış bilançosunu hazırlarlar. Bu açılış bilançosuna göre birinci madde olarak yevmiye defterine açılış kaydını da bilançodaki hesaplara göre yaparlar. Faaliyete devam eden işletmeler de dönem başında kapanış bilançosundaki hesaplara göre bir açılış kaydı yaparlar. Yani her dönemin başında bir nolu yevmiye maddesi arkadaşlar açılış kaydıdır. Yevmiye defterine ilk olarak, yani birinci madde olarak açılış bilançosundaki hesapların yazıldığı kayıt yapılır. Bilançonun aktifinde yer alan değerler yevmiye defterinin borcuna, pasifte yer alan değerler ise alacağı kaydedilir. Açılış kaydı yevmiye defterinin bir numaralı maddesidir. Yevmiye defterine yapılan kayıtların toplamları mutlaka birbirine eşit olması gerekir. Bunu zaten daha önce de söylemiştik. Yani her yevmiye maddesinin borç ve alacak toplamları mutlaka eşit olması gerekirdir. Şimdi şu şeklimizde bir inceleyelim. Bir açılış bilançosu var arkadaşlar. Burada kırmızı alanda belirttiğimiz yer aktif, yani varlıkların yer aldığı bölüm. Sarı alanda belirttiğimiz bölümde pasif, yani kaynakların yer aldığı bölüm. Bunu artık bilançoyu iyice biliyoruz. Bilançonun başlığını yazacağız açılışta. Varlıkları yazacağız ve kaynakları yazacağız. Bu varlıklar ve kaynaklara nelere yazacağız? Tabii ki tek düzen hesap planına göre kayıt tuttuğumuz için ilgili hesapları arkadaşlar buralara kaydedeceğiz. Gerekli envanterleri, açılış envanterlerini hesaplayacağız, sermayeyi bulacağız gibi. Bu açılış bilançosunu düzenlemeyi zaten bilanço konumuzda görmüştük. Şimdi bunları düzenledikten sonra arkadaşlar bilançodan sonra yevmiye maddesine başlanır. Yevmiye maddesindeki muhasebe işlemlerine başlamadan önce demin dediğimiz gibi bakın şurada da belirttim. Bir nolu madde no 1 dediğimiz yevmiye maddesi arkadaşlar açılış kaydıdır. Yani bu bilançoya göre, bilanço hesaplarına göre düzenlediğimiz yevmiye maddesidir. Nasıl düzenleyeceğiz bunu? Aktifte yer alan hesapları arkadaşlar yevmiye defterinde, yevmiye maddesinde borca yazacağız. Yani solda yer alanları sola yazacağız. Kırmızı alanda bakın burada belirttim. Varlıkları sola yazacağız. Yani borçlu hesap tarafına yazacağız şurada. Burada da kırmızıyla belirttim.
Pasifte yer alanları yani kaynak hesaplarını da arkadaşlar sağda yer aldığı için bunu da sağa yazacağız. Alacak kısmına yazacağız. Yani alacaklı hesaplar bölümüne yazacağız. Borçlu hesaplar yani aktifte yer alan hesaplar olacak. Alacaklı hesaplar da pasifte yer alan hesaplar olacak. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani bilançoya bakacağız. Şöyle alt alta çizdim zaten, renklendirdim daha iyi görebilmeniz için. Solda kırmızı alanda belirtilen hesapları sola borçlu hesap olarak borç sütununa sola yazacağız. Sarı alanda belirttiğimiz pasif kısmının kaynak hesaplarının olduğu bölümdeki hesapları da alacaklı hesaplar kısmına, sağ kısmına yani alacak kısmına yazacağız. Zaten aktif toplamla pasif toplam bilançonun temel denkliğine göre her zaman eşit olması gerektiğine göre burada da borç toplamı ile alacak toplamı zaten birbirine eşit olmak zorundadır. Öyle olacaktır. Açılış kaydını yaptıktan sonra diğer muhasebe işlemlerine başlayabiliriz. Tabii ki bunun içinde düzenleyici hesaplar olabilir. Mesela düzenleyici hesaplar konusunda görmüştük. Mesela burada yer alan bir hesap düzenleyici bir hesaptır. Yani kaynak hesabı gibi işlemektedir. O hesapları da arkadaşlar ters hesap olduğu için ters tarafa yazacağız. Örneğin burada bir kırmızı alanda aktifte bir düzenleyici hesap varsa onu sarı alana yazacağız. Yani tam tersi şeklinde yazacağız. Çünkü tüm düzenleyici hesaplar hep ters işler arkadaşlar. Veya sarı alanda pasifte bir düzenleyici hesap varsa bunu açılış kaydı, yevmiye kaydını yaparken borç bölümüne, tam tersi kırmızı bölüme yazacağız. Bu şekilde bilançonun temel denkliği, toplam borç alacak toplamları yine eşitlik sağlayacaktır. Bu şekilde açılış kaydını düzenledikten sonra normal yevmiye işlemlerine, muhasebe işlemlerinin yevmiye maddelerine başlayabiliriz. Sadece açılış bilançosundaki bilgileri, hesapları birinci yevmiye maddesi olarak arkadaşlar yevmiye defterine kaydederiz ve son derece basittir. Aktifte yer alan varlık hesaplarını borçlu hesap olarak borca kaydederiz. Pasifte yer alan kaynak hesaplarını alacaklı hesap olarak alacağa kaydederiz.